Biz sanki Kartal'da, Kartal'da ilgili karar veremiyormuşuz gibi Kartal Belediyesi, gerek AK Parti, gerek Cumhuriyet Halk Partisi, gerek Milliyetçi Hareket Partisi, buradaki bürokrat arkadaşlarımız, başkan yardımcılarımız, emek sarfının herkes karar veremiyormuş gibi Büyükşehir Belediyesi'nde üç beş bürokrat çıkıyor. Bizim idare kayıs alanı olan imar planlarında ve yeşil alanı olsun diye burada de görüşüden defalarca konuştum. Hatta değerli başkan vekilimle de karşılıklı olarak hazırlayalım. Siz de, siz de destek olun. Sohbetlerini yaptınız. Ve bizim destek olmaya da söz verdiğimiz hemen N5'in kenarında Soğanlık'ta bir bölgemiz var. Burası ne yersi? deposu olarak kullanılan, yanında otopark alanı olan, yanında şu, şu an toprak saha olan bir bölge. Bu bölgeyi yıllar önce o bölgedeki spor bölükleriyle Soğanlık muhtarımızla bizi dinliyordur. Onda da sohbetimizi yaptık. Erol muhtarla bir toprak saha yapmıştık. Hatta buranın çimlerini dizekmiştik. Burada düzenleme yapmıştık. Bölgedeki gençler yararlanırsın, oynansın diye bir alan yapmıştık. Şu an Kartal'da zaten spor alanı, spor kulüplerimiz oynayabileceği alan yok. Şu an hem Kartal Belediyesi'yle hem bizim emlak konutla hem Çevre Çelik Bakanlığı'yla Yunus Stadı'nın bir an evvel yapılmasıyla ilgili beraber mesai artıyor. Ama biz bunları yaparken büyük yerde oturan üç beş tane bürokrat çıkıyor. Bu alanı neye alıyor biliyor musunuz? Bu alanı 575 kişi böyle hektar kontar ticaret alanı. 575 kişi böyle kişi böyle hektar ne demek biliyor musunuz? Bu 20 dönümlük alanda 71.500 metrekare inşaat alanı. 71.500 metrekare inşaat alanı belirli bir yüzdesini konut yaptığımızda 2.200 kişinin buraya yeniden gelmesi. Biz Neyi anlattık? Biz dedik ki biz burayı şunu yapmak istiyoruz. Bakın spor tesisleri alanı. 20 dönüm alanda spor tesisleri alanı yapmak istiyoruz. Bu kürsüden tekrar ediyoruz. Ve biz bununla ilgili AK Park grubu olarak Büyükşehir Belediyesi'ne itirazımızı yaptık. Bu çizdiğimiz planı da o plana geçtirdik. Dedik ki Kartal'ın yerini Kartallılar kullanacak. Kartal'ın arazisini Kartallılar toplanmalı kullanacak. Kartalın arazisi, kartalın çocukları spor alanı olarak kullanacak. Bakın biz çok kısaca buraya yaptığımız eğer bizim dediğimiz itirazımız kabul edilirse sadece yarı kısmında gerçekleşebilecek bir proje bu alana yapılmış. İçinde çim sahası olan, oynama alanları olan, basketbol sahası olan, çağların tamamının olduğu bir alan ama biz maalesef bunlara müdahale edemeden buradaki yerin maalesef ki bir imar açıldığını gördük. Buradan şuna seslenmek istiyorum. Değerli başkanıma da seslenmek istiyorum. Burada parti grubuna da seslenmek istiyorum. Burada Kartal Belediyesi'nin mülkiyeti değil. Burası Büyükşehir Belediyesi'nin mülkiyeti. Büyükşehir Belediyesi'nin mülkiyeti Kartal'dadır. Ve Kartal'daki her metre kare Kartal Belediyesi, Kartal Belediyesi'nin meclis grupları karar verir. Onun için bu itirazımızı buradan sesleniyorum. Gerek sevgili başkanım, gerek buradaki meclis grubumuz, gerek Soğanlık'ta, Soğanlık Yerinde, Soğanlık Çarşı'da, o bölgede atalarından, deviz oradaki Eşer Tepesi'nden o bölgeyi tamamen etkileyen alanda tüm vatandaşlarımıza ve muhtarlarımıza da seslenmek istiyorum. Gelin bu yanlış hep beraber dur diyelim. Burayı koruyalım, alın, Biz de AK Parti grubu olarak... Bu spor alanının yapılmasıyla ilgili elimizden gelen desteğin işte hepsini göstereceğimizde bu görüşten söz veriyoruz. Diyorum.